Perakende Saati'ne hoş geldiniz. Bugün e-ticareti konuşacağız. Sektörün geleceğine yön veren yeni bir segment, internetten alışveriş. Türkiye'de 36 milyon internet kullanıcısı var. Bunların 11 milyonu internetten alışveriş yapıyor. Hal böyle olunca markalar da bu alana yeni yeni yatırım yapmaya başladılar. Bu konuda bir servis sağlayıcısı var Türkiye'de. Oldukça önemli bir noktada duruyor şu anda Inveon ve bugün Inveon'un CEO'su Yomi Kastro'yu ağırlıyoruz. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Öncelikle genel tabloya bir bakalım istiyorum sizinle.
Hı hı.
Türkiye'de ne kadar şu anda e-ticaret sektörünün büyüklüğü, diğer ülkelerle kıyaslarsak ne seviyedeyiz?
E-ticaret sektörünün büyüklüğünü ölçmek için aslında çok net veriler olmasa da bir takım BKM verileri ya da kendi servis sağladığımız operasyonların verileriyle bazı öngörüler yapmaya çalışıyoruz. 2013 itibariyle yaklaşık 14 milyar TL dediğimiz e-ticaret Türkiye'de geçen yıl 2014 itibariyle 17-18 milyar TL'lere ulaşmış durumda. Dolayısıyla burada baktığınızda belli bir yine büyüme hacmi söz konusu. BKM'nin işlem hacimlerine baktığımızda da yine orada bazı ilginç parametreler var. İlk iki ayı karşılaştırmaya çalıştık. Geçen sene ilk iki ayla bu sene ilk iki ayı ve orada da %16'lık bir büyüme var. Tabii e-ticaretin hazır giyim ve gıda tarafında daha ciddi büyüme oranlarından bahsederken sanal postada standart bir ortalama fena olmayan bir büyüklük sergiledi.
Yılda yaklaşık %20 civarında büyüme var değil mi?
Total olarak bakarsanız %20 civarında. Tabii alt segmentler açısından perakendecilerin, konvansiyonel perakendecilerin online operasyonların geçişiyle kendi taraflarında %70'lik 80'lik büyümelere tanık oluyoruz. Online gıdada keza yine ciddi büyümelere tanık oluyoruz. Farklı segmentlerde ise büyümenin azaldığını öngörüyoruz.
Yine rakamlara baktığımızda e-ticaretin organize perakendenin içinde %2 pay aldığını görüyoruz.
Doğrudur.
3 yılda da bunun ikiye katlanması, yani bu payın %4'e çıkması bekleniyor.
Tabii.
Peki Türkiye'de en fazla büyüyen segment hangisi? Ben genellikle bunun giyim, kuşam ve teknoloji ağırlıklı olduğunu düşünüyorum. Dünyanın aksine, genel trendin aksine.
Evet, evet.
Gıda ise çok yavaş büyüyor. Bize bu rakamları anlatır mısınız biraz? Nasıl durum?
Evet, değindiğiniz Türkiye'de şu an e-ticaretin %2 civarında olması tabii çok ilginç bir fenomen. Çünkü bizce ciddi bir büyüme fırsatını da beraberinde getiriyor. Gelişmiş ülkelere baktığımızda online perakendenin offline oranını %9'larda seyrettiğini, gıdada %5'lerde seyrettiğini görüyoruz. Bu tabii Türkiye'nin daha gidecek epey yolu olduğunu gösteriyor bizce. Büyüme hangi segmentlerden geliyor diye sorduğunuzda da belki şöyle yaklaşmak doğru olur. Türkiye'de e-ticareti temelde büyüten iki kategori vardı. Bunlardan bir tanesi elektronik kategorisi, diğeri ise hazır giyim ve mümkün olunca indirimli satışla yapılan hazır giyim kategorisi. Şu anda ise tabii o kategorilerin biraz daha büyümesi devam ediyor ama yavaşladığı noktada arkadan gelen farklı dikey e-ticaret operasyonları Ve gıdaya yönelik bir takım büyüme görüyoruz. Bizim önümüzdeki 2 yıl büyümenin online gıda tarafında ve konvansiyonel perakendecilerin kendi e-ticaret siteleri kanadında geleceğini düşünüyoruz.
Peki şu anda neden bu kadar düşük gıdaya olan ilgi? Yani biz neden market alışverişimizi internetten yapma konusuna henüz böyle mesafeliyiz? Çünkü söz konusu ayakkabıya gelince, çantaya gelince, cep telefonuna gelince hemen internete dönebiliyoruz. Ama gıdada aynı şey söz konusu değil.
Valla biz işimizi yaparken e-ticareti matematiksel ve analitik kavramlarla açıklamaya ve yönetmeye gayret ediyoruz. Fakat bu sorunun cevabı bence tam tersi bir yaklaşımda. Bence bunun psikolojisini ve sosyolojik dinamiklere bakıyor olmak lazım. Fakat öngörü herhalde şu şekilde. Yani gıda alışverişini e-ticaretten yapıyor olmak bir kere çok ciddi bir güven unsuru var. Gıdada bu güvene daha da çok ihtiyaç duyuyor tüketiciler. İkincil olarak alışkanlık söz konusu. Yani sizin tükettiğiniz gıdalar, kahvaltılıklar, mutfak alışverişini oturttuğunuz bir yaşam döngünüz var ve yaşam döngüsü içerisinde alışkanlıkları kırmak çok kolay olmuyor. Fakat değişen yaşam tarzıyla beraber ve bunu destekleyen tabii bir takım yeni girişimlerle beraber bu alışkanlığın hızlı bir şekilde kaydığını görüyoruz. Yani bir ufak örnek vermek gerekirse şu an yine bir parçası olduğumuz bir online gıda operasyonunda 20'den fazla alışveriş yapan, yani sadık müşterilerin oranı %7. Yani bunu hiçbir e-ticaret segmentinde göremezsiniz. O zaman gıdanın e-ticarete dönüşümü diyor ki bir şekilde alışkanlığı kırıp sadık müşteriler yaratmayı başarabilirse ilgili marka ya da girişim, o zaman orada ciddi bir büyüme yakalayabilir. Ama sadakati inşa etmediği takdirde, o güveni inşa etmediği takdirde büyüme de zor olabilir.
Bu noktada hedef İstanbul mu? Çünkü markete gitmek yerine eve sipariş vermek veya başka bir yere ürünü talep etmek biraz böyle hani hayatın akışının zor olduğu yerler için daha geçerli gibi görünüyor.
Hı hı.
Türkiye'nin geri kalan şehirlerinde bu anlamda talep nasıl?
Şimdi e-ticaret normal şartlarda Türkiye nüfuslarına, şehirlerin nüfuslarına paralel bir oran gösterir. Yani İstanbul, Ankara, İzmir başta gelen şehirler. Gıda alışverişinde ise özellikle yoğun trafik ve yüksek tempolu hayat tarzında online gıda tüketicisinin arttığını görüyoruz. Ve bu doğal olarak tabii İstanbul gibi metropollerde yüzdenin daha da artmasına sebep oluyor. Yani e-ticarette normalde %35 gibi bir İstanbul payından bahsederken online gıda için bu payın yükseldiğini söylemek mümkün. Nitekim dünyada online gıda operasyonlarının başarı metriklerine baktığınızda birim kilometreye dağıtılan paket miktarı gibi çok önemli bir parametre görürsünüz. Ve bu parametre şunu söylüyor aslında: online gıda operasyonu tamamen geniş coğrafyaya yayılan değil, dar yerde yüksek nüfuslu ve Yüksek tempolu hayat tarzı içeren kişiler için temelde önerilen bir altyapı ve servis gibi düşünebiliriz.
Biraz da sistemin nasıl çalıştığına dikkat etmek gerekiyor galiba. Çünkü marketten alışveriş yaptığımızda yumurta alacağımız zaman mesela son kullanma tarihine en uzun süre olan ambalajı tercih ediyoruz.
Tabii ki. Evet.
Veya domates alırken seçiyoruz, dikkat ediyoruz. Tabii internetten tıklayıp aldığımızda böyle bir opsiyon yok. Ne gelirse onu kabul etmek durumunda kalıyoruz.
Hı hı.
Biraz acaba hani yeni sistemler kurulurken tüketicinin bu yaklaşımına da daha fazla özen gösterilen, daha fazla eğilinen yeni yatırımlar yapılması gündemde mi?
Bu dediğiniz fenomen güvenle ilişkili. Yani özellikle e-ticarete bir genel anlamda güveni yeni yeni oluşturmaya başlamışken bir de yiyeceğiniz gıdanın e-ticaretten alınması konusunda takdir edersiniz burada bir soru işareti yaratabiliyor. Burada lojistik olarak bir takım problemler de devreye giriyor. Şöyle ki standart bir konvansiyonel e-ticaret operasyonunda lojistik operasyonunu Türkiye'nin gelişmiş lojistik altyapı sağlayıcılarına bırakabilirsiniz. Kargo ile Türkiye'nin her yerine dağıtılabilir. Fakat online gıdada bu işi soğuk zincirle yapmak zorundasınız ve soğuk zincir servisi yaygın bir lojistik altyapı henüz olmadığından ilgili firmaların kendi yatırımını yapmasını gerektirir. Ve bu bence güveni inşa eden unsurlardan bir tanesi. Eğer siz satın aldığınız online ürünün, gıdanın soğuk zincirle evinize sağlıklı bir şekilde verildiğini, teslim edildiğini düşünüyorsanız o zaman bence alışveriş yapmaya ve sadakat oluşturmaya devam edersiniz. Burada tabii diğer bir takım unsurlar da bu alanda yatırımların devam etmesiyle beraber müşteri memnuniyetini arttıracak bir takım yaklaşımlar olması lazım. Şöyle ki e-ticaret dinamiğiyle online gıda e-ticaretin çok farklı olduğunu düşünüyoruz. Yine en çarpıcı örneklerden bir tanesi, adreste bulunamayan bir kişiye ilgili paketi bırakabilirsiniz ve akşam eve geldiği zaman ya da yarın işe geldiği zaman alabilir. Fakat online gıdada öyle bir opsiyonunuz yok. Yani eğer soğuk zincirden bahsediyorsanız ya teslim edeceksiniz ya da teslim edemeyeceksiniz ve başka mekanizma üretmeniz lazım. Ve burada müşteri memnuniyetini doğru şekilde yönetiyor olmak lazım. Hem lojistik tarafına hem müşteri memnuniyeti tarafına koşulsuz bir yatırım şart gibi görünüyor.
Peki hızlı tüketim ve kişisel bakım ürünlerinde durum nedir? Orada da internetten alma payımız artıyor mu?
Şimdi hızlı tüketimin online'da toplam online'dan aldığı oran %5'in altında ama orada çok ilginç yine bir insani yaklaşım görüyoruz. Ağır ürünlerin internetten siparişinin yüksek oranda büyümeye devam ettiğini görmek mümkün. Özellikle kedi köpek mamaları, deterjanlar, temizlik malzemeleri hızlı tüketimde en çok sipariş verilen, yani ben gidip marketten alıp işte 10 kiloyu taşımak yerine benim yerime birisi evime getirirse memnun olurum dinamiğini çok net online'da yansımasını görüyoruz. Yani bence bu pazarı büyütebilecek Unsurlardan bir tanesi.
En önemli etki oldu.
Ağırlık, yani hiç beklemediğimiz bir noktaydı ilk analizlere başladığımızda ama kesinlikle ürünün ağırlığı yüzdesini arttırıyor, satış yüzdesini.
Peki hız da çok önemli ya.
Tabii.
Artık günümüzde özellikle az önce konuştuğumuz gibi büyük şehirlerde her şeyi hızlı yapmak durumundayız.
Evet.
Alışveriş de buna dahil bir durum.
Hı hı.
Marketten alışveriş yaptığımızda bir ürüne ortalama 2 dakika harcıyormuşuz.
Evet.
Öyle bir araştırma var.
Hı hı.
Yani deterjan alacağımızda ortalama 2 dakikada alıyoruz.
Hı hı.
İnternette bu süreyi siz ölçebiliyor musunuz? Ne kadar sürüyor?
Ölçebiliyoruz. İnternette tabii bir takım şöyle ilginç çıktılar bulduk araştırmalarımızda. Son tüketicinin o siteden alışveriş yapmamasına karar vermesi bir dakikanın altında. Yani bir dakika içerisinde ben buradan alışveriş yapabilirim, kesin yapmam kararını verebiliyor.
Nedir peki oradaki parametre? Nasıl karar veriyor buna?
Burada sitenin yaratmış olduğu kullanıcı deneyimi olabilir. İlk ana sayfasına önerdiği bir takım kampanyalar olabilir. Ya da bir şey arayarak o siteye gelen kullanıcının aradığın şeyi orada bulamayacağını düşünmesi olabilir. Bu tabii bir takım dijital pazarlama teknikleriyle iyileştirilen bazı sistemlerden bahsediyoruz. Fakat bir dakika içerisinde tamam bu bana uygun değil diyen müşteriyi kaybetmişken eğer alışverişe devam eden bir deneyim söz konusuysa alışverişin ortalama 10,5-11 dakikada tamamlandığını görüyoruz. Yani burada ürünü seçmek ve belki alternatifleriyle karşılaştırmak, en sonunda da check-out dediğimiz işte adres ve kredi kartı bilgilerinin girildiği ve siparişin tamamlanma sürecine kadar bir orada süre var. Yani bundan daha uzun deneyimler istisna oluyor ama 10-12 dakika orada bir realite. Bakkal gerçeğini ne kadar yansıtıyor bilmiyorum ama bir his verebilir.
Peki online ile offline arasındaki sepet büyüklüğünü kıyaslamak doğru bir yaklaşım olur mu?
Evet.
Böyle bir veri var mı elinizde?
Burada şöyle belli kategorilerde ve belli site teknolojilerinde bu çok fark edebiliyor. Özellikle tavsiye motorlarının kuvvetli olduğu bazı elektronik sistemlerde, e-ticaret sitelerinde bir ürünün yanında doğru ürünleri önerme başarılı olduğu sürece bu bahsettiğimiz basket oranı artabiliyor. Basket size artabiliyor. Bunu tabii hazır perakende, daha doğrusu konvansiyonel perakendecilerle hazır giyim tarafında çok karşılaşma imkanımız olmadı. Fakat bu Recommendation Systems denen teknoloji basket miktarını çok etkiliyor.
Yine dikkatimi çeken başka bir şey var. Giyim kuşama yönelik veya teknolojiye yönelik, aksesuar da buna dahil pek çok e-ticaret sitesi yatırımı yapıldığını gördük.
Evet.
Hani markaların kendi satışları var ama onun dışında pek çok markayı bir araya toplayıp sadece onları satmaya yönelik ayrıca e-ticaret yatırımları da var.
Hı hı. Evet.
Yine gıda da buna yönelik fazla büyük, yani aynı büyüklükte yatırım olduğunu görmüyoruz.
Doğru.
Önümüzdeki dönemde acaba buna yönelik şeyler görmeye başlayacak mıyız?
Doğru.
Yeni e-ticaret siteleri biraz daha gıdaya mı yönelik olacak? Çünkü fırsat sitelerine de baktığımızda, fırsat sitesi diyorum ama aslında özel alışveriş kulübü.
Evet.
Özel alışveriş kulüplerine baktığımızda da yine orada kapanmalar, birleşmeler, bir takım sıkıntılar var.
Onlar da dahil.
Acaba hani böyle daha çok gıdaya eğilim olacak mı önümüzdeki dönemde?
<clears throat> Bunu belli dönemin internet dalgaları olarak alacak olursak kesinlikle fırsat sitesi, sonra özel alışveriş kulüplerinde bir dönem böyle yüzler yüz ellilere ulaşan oyuncudan bahsediyorduk. Bu dönemde o kadar büyük bir dalga olmasa da online gıda tarafında kesinlikle bir hype söz konusu. <clears throat> Temelde iki tane ekol var burada büyümeyi online gıdada getirecek. Bir, hipermarketlerin kendi operasyonlarını online'a taşıması. İkincisi de bahsettiğiniz gibi girişimler, girişimciler. Burada ufak tefek aslında başlayan biri iki kişiden oluşmuş bazı startupların bu alanda boy gösterdiğini gözlemliyoruz. Fakat bu bahsettiğimiz lojistik dinamikler sebebiyle ciddi yatırım gerektiren bir unsur olduğu için bence o dönemde yaşanan büyük dalga online gıdada yaşanmayabilir.
Lojistik demişken siz hazır yine son günlerde tartışılan başka bir şey var. Bedava kargo.
Evet.
Bu rekabet bedava kargoyu doğurdu ama iade oranları artmış bedava kargo neticesinde.
Evet.
Çünkü kadınlar bir ayakkabıdan 3-5 numara veya 3-5 renk sipariş edip beğenmediklerini geri gönderir olmuşlar.
Hı hı.
Bu da tabii stok maliyetini ciddi artıran ve kampanyaları etkileyen bir şey.
Doğru.
Gerçekten peki bedava kargo satışı artırıyor mu yoksa bu konuştuğumuz gibi sanal bir piyasa mı dönmeye başladı orada?
Tabii bahsettiğiniz iki konuda ilginç dinamikler. Buna hazır giyimin e-commerce dinamikleriyle yanıt vermek lazım. Bedava kargo kesinlikle çeşitli kampanyalar arasında en büyük etkiyi yaratan kampanya. Özellikle siz rakamları analitik bir şekilde belirlersiniz. Ortalama 75 TL olan bir basket ortalamasını yükseltmek için eğer bu kampanyayı akıllıca koyuyorsunuz, kesinlikle satışları yükseltiyor, bu kampanya etkisini gösteriyor. İade süreci ise dediğiniz gibi farklı bedenleri aynı anda alıp denemek isteyen bir takım son tüketicilerin çok başvurduğu bir yöntem. E-ticaret oyuncuları bundan çok mutlu değil. Fakat regülasyonlar, müşteri memnuniyeti dinamikleri bunu gerektiriyor. Ve %15-17'ye varan ciddi iade oranlarından bahsediyoruz.
Ki bu rakam %5'lerdeydi değil mi bundan önce?
Evet. %12'lerde biz yoğun bir dönem geçirdiğimizi hatırlıyoruz ama artıyor. Yani ciddi bir şekilde artıyor. Bunu tabii nasıl yorumlamak lazım? Onu herhalde site bazında bakmak gerekir. Yani bedava kargo iadeyi arttırıyor mu yoksa zaten öyle bir kitle var ve iade etmeye devam edecek? Onu bilmek çok kolay değil.
Biraz yaşadıkça göreceğimiz bir süreç.
Evet.
Peki tabii internet hayatımızı kolaylaştırdığı için çok tercih ediliyor.
Evet.
Önümüzdeki dönemde hayatımızı kolaylaştıracak yeni uygulamalar olacak mı? Veya tüketiciye ona özel teklifler sunacak ibeacon gibi bir teknoloji var mesela.
Evet. Evet.
Neler göreceğiz, nelere hazırlıklı olmamız lazım?
Inveon'da bu bizi en çok heyecanlandıran konulardan bir tanesi. Biz önümüzdeki 3 yıl boyunca e-ticaretin offline ticaretle yakınlaşacağını çok net görebiliyoruz. Bunu e-ticarette baktığınız bir ürünün mağazaya girmeden önce cep telefonundan size hatırlatılıp işte dün akşam internette baktığın siyah ayakkabı şu an içeride mağazada var gibi teknolojilerin yakın zamanda hayatımıza girmesinden tutun, mağaza içi ya da AVM içi bir takım yönlendirme uygulamalarının ibeacon teknoloji kullanarak hayatımıza girmesi bugün itibariyle bile var. Buna tabii omni-channel, Türkçe ifadesiyle belki çoklu kanal yaklaşımı diyebiliriz ve perakendenin dönüştüğü, e-ticaretin kanallardan sadece biri olduğu, ibeacon, mağaza içi teknolojiler, kiosklar vesaire, hatta mobil bir takım ticaret araçlarıyla bütünsel bir marka deneyimi yaşadığınız bir dünyaya doğru gidiyoruz. Ve burada bu iBeacon'lar bizi daha yakından tanıyıp, nerede olduğumuzu görüp, hangi ürünleri tercih ettiğimizi bilen akıllı sistemlerin bir çıktısı, konnektör noktası olup bize bir takım kampanyaları, indirimleri, ürün önerileri yakında yapıyor olacaklar.
Biraz daha bu konuda detaya inelim. Böyle iBeacon deyip geçmeyelim.
Peki.
Ne fark ettirecek tüketici için iBeacon'ın kullanılması ya da kullanılmaması?
Şöyle biraz daha teknoloji kısmına girmek gerekirse aslında uzun zamandır var olan Bluetooth teknolojisinin yeni nesil versiyonu olarak iBeacon'dan bahsediyoruz. Fakat burada asıl olan iBeacon teknolojisinden öte bu sayede üzerine inşa edilebilecek bir takım analitik perakende yaklaşımları. iBeacon temel olarak belli bir kişinin, belli bir cihazın hangi uzaklıkta olduğunu birkaç metre seviyesinde size söyleyebiliyor. O zaman siz kullanıcınızı, son tüketiciyi tanıdığınız noktada onun daha önce ama e-ticaret ama normal mağazadan yaptığı alışverişleri tanıdığınız noktada bu kişiler mağazanıza girmek üzereyken bir takım kampanyalar gösterip onların tercihlerine yönelik bir takım öneriler yapıp dijital pazarlama araçlarını offline dünyaya indirme söz konusu. Bizim inancımız şu ki önümüzdeki dönemde dijital pazarlama aktivitelerinin tamamı kişiye özel, toplu mesajlardan arındırılmış, ilgili kişiye yönelik içerik, teklif, fiyat önerilerle karşımıza çıkacak. iBeacon da bunun lokasyon tarafında destekleyici teknoloji.
Peki burada hiç risk yok mu? Yani bir insan hangi mağazadan içeri girdiğini fark edilmesini istemiyor olamaz mı?
Şimdi bu tabii çok daha büyük ölçekte tartışılan bir konu baktığınız zaman bütün dünyanın bir takım şahsi datalarını koruma konusunda kaygıları mevcut. İlginç bir şekilde X kuşağından Y ve Z kuşağına giderken bu kaygının azaldığını, aksine ben paylaşayım, nerede olduğum bilinsin, nerede hangi cihazı kullandığım, neyi tercih ettiğim bilinsin ki markalar bana özel bir takım teklifleri daha iyi sunabilsin şeyi de var. Fakat X kuşağı ve biraz daha bu konuya skeptik yaklaşan kişilerin eminim bu konuda kaygıları var. Bence devletlerin bunu tabii regülasyonlarla, yasalarla, bir takım düzenlemelerle çerçeve çizmesi ve yönlendirmesi gerekiyor. Bu konuda malum bir takım aktiviteler de başladı. 1 Mayıs itibariyle yürürlüğe girecek Kanun bir yol gösterici ama bunun üzerine bir takım şeyler inşa etmek lazım.
Ancak görünen o ki,
Bence göreceğiz. Yani teknoloji bizi ilginç bir noktaya getiriyor. Ama sanki bu akışa karşı koymak çok mümkün değil gibi.
ama siz bütün yatırımları Y kuşağına yapar gibisiniz zaten. Görünen bu. Çok teşekkür ederim Yomi Kastro bizimle birlikte olduğunuz için.
Biz teşekkür ederiz sorularınız ve davetiniz için, sağ olun.
Perakende Saati bu hafta da sona erdi. Haftaya salı yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.